Dostlar, hepinize selamlar. Bu videoda sizlere Valorant'ı indirmeyi göstereceğim. Videonun açıklama kısmında verdiğim linke de tıklayarak siteye ulaşabilirsiniz. Google arama yerine Valorant indir yazıyorsunuz ve çıkan en üsttekine tıklıyoruz arkadaşlar. Evet, açılan sayfada ücretsiz oyna diyorsunuz. Buradan bilgisayarı seçiyorsunuz. Hesabınız yoksa hesap oluşturacaksınız. Hesap oluşturmak çok kolay zaten. E-postanızı girip hesap oluşturacaksınız. Benim zaten hesabım var. Hemen girişimi yapacağım. Evet, ben girişimi yaptım. Şifrem gözükmesin diye o kısmı sizlere gösteremiyorum. Giriş yapacaksınız. Ardından indire tıklıyorsunuz. Ee, siz de sağ üstte indirme başlayacaktır. Ben de böyle bu şekilde iniyor. İnmesini bekliyoruz hemen kısa bir şekilde. Evet, inen dosyayı indirilenler klasörüne gelip kuruyorsunuz arkadaşlar. Bunu şu sağ üstten indirilenlere gelip buradan da kurabilirsiniz. Sizde o şekilde olacaktır. Evet, artık tarayıcıyla işimiz yok. Burada kur diyeceksiniz arkadaşlar. Ve üç yüz yetmiş iki megabayt inmesini bekliyoruz. Arkadaşlar, bu ekran sizin internet hızınıza göre açılacaktır. Şu an bende indi. Evet, masa üstüme geldi. Bu sizde gelirse izin ver diyeceksiniz. Zaten otomatik olarak açılacaktır. Eğer açılmazsa şuradan Valorant'a tıklayacaksınız. Masa üstünüze gelecektir. Gelmezse arama yerine Valorant yazarak tıklayabilirsiniz. Ardından kur diyorsunuz arkadaşlar. Burada hemen hızlıca kuruyorum. Kullanıcı adı şifrenizi girip oturumu açık tut diyeceksiniz. Demeyebilirsiniz. Ve oyunun inmesi sürecektir. Vanguard dosyası da kuruyor. Onun için internet hızınıza göre biraz geç sürebilir. Ben de hızlı bir şekilde yükleniyor zaten. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Umarım işinize yaramıştır. Yeni videolardan anında haberdar olmak için zil butonunu açmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.